Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Ba dersinin ikinci konusuna geldik. Bu konuda harflerin başta, ortada ve sonda yazılışları gösterilmiş. Mesela bakın elif başta nasıl yazılır, ortada nasıl yazılır, sonda nasıl yazılır. Ondan sonra bakın burada dal başta nasıl yazılır, ortada nasıl yazılır, sonda nasıl yazılır. Burada tüm harfler böyle başta, burada ortada, burada da sonda nasıl yazıldıklarını gösterir. Burada altı harfe dikkat edeceğiz. Birinci harfimiz elif. Bunlara niye dikkat edeceğiz bu altı harf? Bunlar bir önceki harfle birleşmez. Aklımıza da tutmamız lazım ki diğer kelimeleri okuduğumuzda karışmaya, karıştırmayalım. İkinci harfimiz nesil? Del. Del harfi de bir önceki harfle ne yapmaz? Birleşmez. Üçüncü harfimiz Zel. Ondan sonra dördüncü harf Ra. Ondan sonra Zey. Bu da ne yapmaz? Bir önceki harfle birleşmez. Ondan sonra Vav. Bir önceki harfle ne yapmaz? Birleşmez. Tekrar okuyalım. Elif, Del, Zel, Ra, Zey, bir de Vav. Oldu kaç? Altı harf. Bu harfler bir önceki harfle birleşmez. Öyle bilelim bu dersimizde.